Arkadaşlar Arkadaşlar The Animation'ın yeni yapmış olduğu GRANDSON vardı ya, ona yeni güncelleme gelmiş. Şu anda aç diyor. Şimdi, şimdi de güncelle diyor. Güncelleyelim. Bekleyelim arkadaşlar, oynayacağız. Ama sizin beklemenize gerek yok. O yüzden ben burada duraklatıyorum. Arkadaşlar yüklenmek üzere. Ben biraz daha duraklatayım. Arkadaşlar The Animation yeni yapmış olduğu Grandson'un yeni güncellemesi yüklendi. Dur açacağım da interneti kapatayım. Aç. Neyse bunun açılması da çok uzun sürüyor ya. Neyse ben o zaman gene duraklatayım. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Yeni güncellemesiyle GRANDSON New Game diye başlatayım. Oo, modlar da gelmiş ha. Ghost mod, normal mod, extreme. Normal modda oynayalım. Play. Tamam, başlıyor oyunumuz. Evet. Birazcık da kasıyor. Tamam, oyunumuz açıldı. Şurada anahtarımız vardı. Oyuna yeni olarak Ghost Mode da gelmiş ha. Öyle diyorlar. The Animation YouTube videosunda da öyle diyordu. Hele böyle kafa falan atıyordu. Bir videoda görmüştüm. GRANDSON. Açtım buraya. Lan tablet düşüyor. Bismillah, ne oluyor? Deprem oluyor sanki, tövbe. Nerede şu, nerede şu, şu su su tövbe, ben de konuşamıyorum. Nerede şu GRANDSON? Şimdi onu, onu arayalım. Bak buradaymış. Arkadaşlar yeni yakalanma animasyonu gelmiş Grandson'a. Tam yakalasın bir. Aa. Yumruk atıyor lan. Tövbe bismillah. Arkadaşlar bir de Grandson'a yeni bir tane Şey gelmiş. Yeni bir tane daha gelmiş. Yenme ekranı. Onu da göstereceğim ama bunu yapması birazcık uzun sürebilir. O yüzden bu ne lan tövbe. Arkadaşlar oyundan attı, yeniden girdim lan. Oyundan attı, yeniden girdim nedense. Neyse. Evet. Arkadaşlar loading ekranda görüyorsunuz. Oyun açıldı. Ya yeni modlar gelmiş. Normal de oynayalım. Evet. Tam oyunumuz açıldı. Şimdi lan lan kutu abi yanlış kutu açıyorum ya yanlışlıkla. Al şu anahtarı, tamam anahtarı aldık, göstereyim. Lan. Tam böyle anahtarı da aldım, göstereyim. Abi ya yeni öldürme animasyonları gelmiş, muhteşem resmen. Lan. Heh, tamam tırmandım. A P iki'de göremiyorum. Allah belanı, ne oluyor lan, bismillah. Lan tablet düşüyor. Elimden kayıyor lan tablet. Nasıl bir, şey, nasıl bir şeyse tövbe. Lan. Bak yine burada GRANDSON. Lütfen başka yakalama animasyonu gelsin. Aynısı geldi ya. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bu elektrik görevinde yani ama Among Us mı oynuyoruz tövbe. Bu bu şeyin nasıl yapıldığını ben hiç bilmiyorum valla. Ama bunu da öğreniriz. O arkadaşlar bak bu sefer de kafa attı lan. Ko koş koşan değilsin. Ne, neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Sizlere eğlenceler bitiriyorum. Evet.